Drone'u indirip hemen arsayı tanıtmaya çalışacağız. Didim Akyeniköy mahallesinde arsa 720 metrekare, imar durumu 15-30'dur. Fiyatı 4 milyon 100 bin Türk lirası. Fiyatta iyi bir pazarlık var. Toprağın yığılı olduğu yer köşe başı, köşe başı caminin hemen alt tarafında inşaat yapılıyor ya, inşaatın üst tarafındaki arsa 720 metrekare, 15-30 imarlı, 4 milyon 100 bin Türk lirası. Fiyatta pazarlık var. Drone'la gezdirdik. Drone'u indirdikten sonra bildiğimiz kadarıyla videoyu biraz daha uzatıp size bir şeyler söylemeye çalışacağız arkadaşlar. İşte arsamız bu. Hadi devam edelim. Didim Akyeniköy mahallesindeyiz arkadaşlar. 720 metrekare bir arsamız var satılık. Fiyatı 4 milyon 100 bin Türk lirası. Fiyatta pazarlık var. 4 milyon 100 bin Türk lirası arkadaşlar. Köşe başı bir evdir. 720 metrekare, 720 metrekare, hemen yanı başında bir inşaat da yapılmış. Etrafı da yavaş yavaş göstereceğiz. Arsamızın olduğu yer burası arkadaşlar. Burası arsamız. Bu taraf yol, yolda asfalt. Bu taraf tekrar yol, orası da asfalt ama bozulmuş. Etraftaki yapıları da bir gösterelim. Bir etrafı bir böyle gezdirelim arkadaşlar. Cami üst tarafta. Cami de üst tarafta. Orada Yeşiltepe'yi bilenler bilir. Güzel bir kavşak da var. Carrefour'sa var, marketler var. Ulaşım sorunu da artık yok. Böyle bu tarafa gelelim, biraz bilgi verelim. Evet, Yeşiltepe dedikleri yer burası arkadaşlar. Arsa 720 metrekare. Biraz özelliklerine değinelim. 4 milyon 100 bin Türk lirası arsanın fiyatı. 720 metrekare, metrekaresi 720 metre, 15-30 imarlıdır arkadaşlar. 15-30 imarlıdır. Bir de burası köşe başı, muhtemelen yerden bir kod alma olasılığı da var. Belediyeden haritacılar var ya, belediyenin haritacısı var. Gelir, imar durumunu aldıktan sonra inşaat ruhsatı yapılacak ya, inşaat başlamadan önce haritacı gelir, kod verir ya, kod verince buradan bir de koddan yer alma olasılığınız var. Yani 3 kat olur ama bir katlı biraz gömülü olur. Kapalı garaj yaparsınız vesaire vesaire. O yüzden o arsanın böyle artıları var. Söz konusu arsamız 720 dedik, defalarca tekrarlıyorum. Fiyatı 4 milyon 100 bin lira. Fiyatta pazarlık var. Çevrede Carrefour'lar var, marketler var, kafeler var, publar var, restoranlar var. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze de 14 kilometre yakınlıkta arkadaşlar. Burada 15 milyon, 12, 13 milyonluk evler de var. Daha önce tanıtmıştık. Kanaatimce bu evin pozisyonu inşaat yapılınca işte burada kapalı garaj, bazı müştemilatlar yapılır. Böyle düz alanlardaki arsalardan daha verimli, daha mantıklı bir inşaat yapılır. Onu beyan edeyim. Yanında da zaten inşaat yapılıyor. Biz nereye yapmışız? Biz ileride bu yolun bitimine doğru bir inşaat yapmışız arkadaşlar. İleride bizimki de 15 milyon satılık. Sonra biz Bu tarafta bir tane daha yapmıştık. Bu yolun bitimi diğer tarafa gidiyor. Orada da kapalı garajlı bir tane yapmıştık. Onu da biz sattık. Geçen hafta tapusunu verdik. Onu da 13 milyon Türk lirasına verdik arkadaşlar. 13 milyon Türk lirasına verdik. Sonra arsanın olduğu yer burası. Havada öyle zemheri ayı ki ben de montu çıkardım böyle gömlekle ama altta bir tane termal bir şey giymişim. O beni tutuyor, muhafaza ediyor. Arsamız burası. Hemen alt tarafında bir tane inşaat yapılmış. Can biraz ileri git, köşeyi gösterelim. Köşe başı olduğunu iyice gösterelim. Arkadaşlar bakın, yolun bir tanesi bu. Bu yol batıya bakıyor. Bu yol batıya, bu yol kuzeye bakıyor. Kuzey batı cepheli bir ev. Peki şimdi buradan biraz harfiyat alınınca, 1 metre 20 santim de yol seviyesinin üstüne çıkınca burada kottaki katı inşa etmiş oluruz. Onun üstüne de 2 kat daha gelir. 720 metrekare arsa. Dolayısıyla yani paranız hepsi peşin olmayabilir. Hemen bir villa almıyor olabilirsiniz. Ancak işte peyderpey yaparsınız böyle. Önce arsayı alırsınız. Samanlık olursa samanı bir şekilde doldurursunuz mantığıyla. O mantıkla 15 milyon paranız yoksa önce arsayı alın. Sonra da yavaş yavaş yaparsınız. Bu arsayı size tanıttık arkadaşlar. Arsaların, evlerin en güzeli sizin olsun. Eksik anlaşılmayan bir bilgi varsa baş göz üstüne beklerim. Saygılarımla iyi günler.